Selam arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki okullar kapandı, yaz tatiline giriş yaptık ve biz de ailecek birkaç gün sonra yaz tatiline gideceğiz, otele gideceğiz. Otel için eksiklerim var. Deniz şortu almam lazım, normal şort almam lazım, üst almam lazım, havlu almam lazım. Bir sürü eksiğim var. Birazdan şimdi annemle gideceğiz AVM'ye. Bulabildiğim her şeyi alacağım çünkü inanılmaz eksiğim var. Geçen seneden kıyafetlerim de bayağı küçüldü çünkü. Boyum bir senede bayağı uzadığı için. Eskiden bu kadar hızlı uzamıyordum. Şimdi gideceğiz. Bu arada kulağımı deldirdim. Nasıl olmuş? Güzel olmuş değil mi? Dün deldirdim. Hatta ablam deldi. Oradaki kadın delmeyi bilmiyormuş. Ablam da ben delerim dedi. Kadın hatta sorumluluk kabul etmiyorum falan dedi. Ablam da tık bastı böyle deldi. Şimdi gidelim eksiklerimize bakalım, alalım. Sonra da gelip döner hepsini gösteririz. Yola çıktık arkadaşlar. AVM'ye gidiyoruz. İnşallah tek AVM'de istediğim her şeyi bulabilirim. Git gel yapmamıza gerek kalmaz. Hadi bakalım. Arkadaşlar AVM'ye geldik şimdi. Nike'a gireceğiz ilk başta. Sonra Koton'a falan bakacağım. Burada H&M yok. Eskiden vardı, kapatmışlar. H&M olan yerde de Nike yok. Öyle bir sıkıntı var. Burada bir şey bulamazsak işte o yüzden başka AVM'ye gitmek zorunda kalacağız. Neyse yukarı çıkalım. Nike'a girelim. Yeni şeyler gelmiş, hadi.
Üstündeki kaç beden senin var?
Ha. Deniz şortu mu? Olur mu abi sen bunun small'ı?
Small varsa olur.
Small var galiba ya.
Small da var, small da olabilir.
Şimdi böyle bir şort buldum. Deniz şortu. X small yokmuş. Small'ı varmış ama dedi adam kalıpları dar. Dene dedi. Deneyeceğim. Yani bilmiyorum. Bir deneyeyim de sonra bakarız. Baksana. Arkadaşlar büyük geldi bayağı. Olmadı. Burada eski ayakkabılarım var. Garantiye yollamıştık. Onay vermemişler. Burada da yeni aldıklarım var. Eve gidince hepsini detaylı göstereceğim. Giyeceğim. Güzel şeyler buldum ya. Mavi şort falan. Neyse eve gidince görürsünüz. Şimdi bir mağazaya daha giriyoruz. Arkadaşlar bir de bunu deneyeceğim. Bu olursa alacağım. Çok hoşuma gitti. Hiç yeşil şort bayağıdır giymiyordum. Bu güzel. Oldu mu? Olmadı mı?
Tuhaf duruyor, niye öyle?
Çok bol duruyor değil mi?
Yukarı çeksene biraz.
Bu çok şey ya. Çok bol. Bu şortu beğendim. Şimdi abi bedenine bakacak. Sonra deneyeceğim. Olursa çok güzel, baksanıza. Lacoste. Bu medium, small'una bakacak abi. Şu. Arkadaşlar bunu beğendim.
O niye aşağıda duruyor ağ ama? Hı?
Çok beğendim. Ben alacağım bunu. Havlu bakmamız lazım. Çünkü evdeki havluların hepsi eskimiş. Gidelim ve havlu bakalım. Arkadaşlar Penti'de hiçbir şekilde havlu yoktu. Zaten Penti'de havlu olduğunu ben olmadığını biliyordum da annem var dedi. Girdik, yoktu. Şimdi S2'den bakacağız. İnşallah S2'de falan buluruz. Havlu olarak da bunu beğendim arkadaşlar. 400 lira. Bunu da alacağız. Havluyu da aldık. Eve dönüyoruz. Evde bütün aldıklarımı size detaylıca göstereceğim. Üstümde giyeceğim falan. Zaten birkaç gün sonra da valizimde ne var çekeceğim tatile gitmeden. Valizimde ne vardı? Diğer koyacaklarımı da görürsünüz. Hadi gidelim o zaman eve. Arkadaşlar Migros'a geldik. Alışveriş yaptık biraz. Ablam bir şeyler ısmarlatmıştı. Ben de ayran falan aldım. Süper Step'ten Lacoste bir tane şort aldım. 3500 liraya falan. Eve gidince zaten göstereceğim, beyaz bir şort. O kadar pahalı olduğunu bilseydim almazdım da fiyatına bakmamıştım. Çok pahalıymış. Neyse eve gideyim. Aldım bütün şortları, tişörtleri hepsini göstereceğim. Yani bence bayağı şey buldum yeterince. Zaten evde de giysilerim falan var. Onları da tatile götüreceğim. Yola çıktık. Eve gidince bütün aldığım her şeyi kombinleyip mombinleyip her şekilde göstereceğim size. Bence güzel şeyler aldım. Geçen sene daha az alışveriş yapmıştım. Ya valizim bu sene güzel olacak bence. Eve geldik arkadaşlar. Şimdi ürünleri size göstereceğim. Üstümde deneyeceğim. Kombin mombin yapmaya çalışacağım. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada ben Adidas'a girmiştim. Deniz şortu bakmıştım. Deniz şortu çok kötüydü. Yani böyle sıkıntılı bir modeldi yani. Ama çıkarken uzun süredir istediğim Yeezy Slide'ları gördüm. Hemen zaten kaptım şöyle. Göstereyim arkadaşlar. Hemen çıkarken bunları aldım. Denedim. 42 numarası oldu bana. Ama asıl olayımız bunlar değil. Bunlar. Buna da 2500 lira falan verdim bu arada arkadaşlar. Neyse. Şimdi Nike'dan aldıklarımla başlıyorum. Zaten Superstep'ten bir şey aldım. O da Lacoste şortum. Ona da bir şey gösteririm zaten. İlk başta elime ne geldi? Böyle arkadaşlar bir tane tek fleece şort aldım. Burada bunlar benim eski sezonu verdi. Burada cebi var ama burada yok. Normalde 3 tane cebi oluyordu. Fermuarlı 2 tane normal oluyordu. Bir tane normali iptal etmişler. Ama böyle de güzel. Şu mavi. Bu arada tam bununla ikisini kombinleyebilir miyim mesela? Polis gibi. Bunun üstüne hem beyaz olur hem böyle bir şey olur. Bunu üstümde denemeden aldım bu arada. Bunu da denemeden aldım. Sadece böyle tutarak baktım. İnşallah bu ikisi olur. Şimdi o zaman bir deneyeyim. Ya da arkadaşlar şöyle yapalım. Hepsini göstereyim, en son deneyeyim. Öyle bence daha mantıklı olur. Şimdi bu var. Ve bu var. Bu ikisini kombinleyebiliriz en sonunda. Onları şöyle kenara koyuyorum. Sonra başka Nike'dan ne aldık? Heh. Bununla da kombinlenir şu mavi şort. Bu da çok güzel bir tişört.
Bakın böyle. Tam yazlık t-shirt böyle. Ama sabah giyilmez, siyah olduğu için ışığı çok soğurur ve yanarız. Heh, havlum var. Bunu nereden almıştım ben bunu? SO2'den aldım. 400 liraya. Şunu bir açmak istiyorum hatta. Nasıl açabiliriz? Şurasını yırtarak açarız. Limon kolonyası kokuyor havlu. <laughs> Niye limon kolonyası kokuyor havlu? Gerçekten limon kolonyası kokuyor. Ne alakaysa. Aha. Bakalım şöyle bir. Bayan Beach yazıyor. Yani normal havlu. Güzel ama bayağı büyük. Bunu da şöyle kenara koyayım. Hatta bunu şöyle altımıza serelim. Bu böyle dursun. Bu böyle dursun. Ha, Nike'dan son bir şey almıştım arkadaşlar. Şu çorapları aldım. Bunları da açayım. Ama giymeyeceğim burada. Normal çorap zaten. Böyle renk... Ha, doğru. Renkli bunlar. Şöyle turunculu var. Bayağı uzun bu arada. Şuraya kadar gelenlerden. Bu ayağımdakiler kısa. Sonra mavisi var, bir de kırmızılısı var. Bu böyle. Bu da daha farklı. Gördüğünüz gibi hepsi daha farklı. Just do it falan yazıyor. Ha bir de Lacoste şortum var. Bu arada t-shirtü az almışım, onu fark ettim. Yo, iki şort, iki t-shirt. Kafi bence. Zaten daha önceden aldığım şeyleri de valize koyabilirim. Tatile götürebilirim. Mesela bu ikisini götüreceğim. Bir tane daha beyaz şortum var, onu götüreceğim. Bu arada bu en iyi aldığım bugünkü şey. Burada ne yazıyor? Okunmuyor da bir şeyler yazıyor. Şurada Lacoste amblemi var. Buna çok para verdim. Ben alıyorum arkadaşlar bunu. Deneyecektim. Small bedeni istedim abiden. Ama fiyatına falan daha hiç bakmamıştım. Herhalde 2000 lira falan civarında düşünüyordum. Lacoste'un bu kadar pahalı marka olduğunu biliyorum ama yani bir şort da 3500 lira. Hala içim acıyor. Bunu giymeye kıyamayabilirim. Daha tatile gidene kadar yüksek ihtimal hiç giymeyeceğim. Veya en fazla bir kere giyerim. Bunu kirletirsem çünkü herhalde çok kötü olur. Çok güzel bir parça. Bunu da giyeceğim birazdan zaten. Çok güzel. Ve 3500 lira olduğunu bilseydim almazdım orada. İyi ki annemler bana söylememiş fiyatını. İyi ki ben de sormamışım. Çünkü söyleselerdi almayacaktım. Başka bir şey kalmadı zaten. Terlikler burada. Üstümle göstereyim size. Çorapları giymeyeceğim. Şunları, şu t-shirtü, bu t-shirtü, bu şortu, bu şortu. Hepsini bir şekilde giyeyim. Zaten valiz vlog çekeceğim. Oraya daha farklı kıyafetler falan da koyacağım. Eşyalar falan da koyacağım. Parfüm koyacağım. O valiz vlogu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar kırmızı t-shirt, beyaz şort yaptım. Arda Güler'in, Kerem Aktürkoğlu'nun bir de Mert Müldür'ün golleriyle mağlup ettik. Ona ithafen böyle bir kombin yaptım. Kırmızı beyaz, Türk bayraklarımızın rengi. Çok güzel oldu. Şimdi bu ikisini de kombinleyeyim.
Bunlar çok güzel oldu. Anlamlı bir kombin oldu. Hatta böyle bir dışarı çıkayım. Anne çık diyor. <laughs> Neyse. Aslında bunun üstüne Türk forması da güzel olabilir kırmızı. Bu arada çok neyse dedim, pardon. Şunu bir yollamak istiyorum ya. Bir saniye. Tamam, bunu yolladık. Şimdi bu ikisini de kombinleyeyim. Aslında bu da olabilir altıma. Ama bence böyle daha iyi. Bu böyle olunca polis gibi oluyor. Bir de maviyle siyah da çok güzel uyumlu bir renk. Mesela şu, şu, şu güzel bir kombin olur. <laughs> Havluyu da üstüme geçiririm. Bu kombin gayet güzel oldu. Altında Lacoste, üstümde Nike. Bir de gözlük olsa aslında. Aha, gözlüğüm var. Hem de hediye gözlük. Bayağıdır takmıyorum. <laughs> Gözlüğüm de süper oldu. Ama şimdi öbür kombinimize geçelim. Şimdi bununla dışarı çıkacağım hatta ama lekelenmemek için. Hiç böyle basketbol falan asla oynamam. Çünkü basketbolda arkadaşlar topun böyle kiri miri elinize geliyor. Sonra üstüne sürüyorsunuz. Beyaz kıyafetler falan leş gibi oluyor. Arkadaşlar diğer şortla da böyle oluyor. Ay diğer şort da böyle oluyor. Ama bence ilk kombin daha güzel. Çünkü renkleri Türkiye'ye ithafen. Ama böyle de güzel oluyor. Bir tık Yo, aslında böyle de güzel oldu. Ama diğer türlü bence çok daha güzel. Hatta dışarı çıkarken öyle yapacağım. Şimdi bu tişörtle şu mavi şortu kombinleyelim. Çok iyi oldu he. Böyle de çıkabilirim. Bir de şu. Tamam. Hadi havuza. Harbiden çok güzel oldu bu arada. Mavi ile siyah uyumu gerçekten çok güzel ya. Arkadaşlar burada yeni küpemi taktım. Büyük. Bunu da deldirdiğim gün almıştım. Kadın diyordu bir hafta çıkarma dedi, ben ikinci günden bunu taktım. Çünkü öbürü çok küçüktü. Bir de bu bayağı parlıyor. Çok hoş duruyor. Sıkılırsam öbürüne geçerim. Bu babam pek beğenmedi. Annem beğendi ama babam pek beğenmedi. Çok büyük dedi. Şimdi kombinlerimiz bu kadar zaten. Videonun yavaştan sonuna geliyoruz. Bir de havlumuz var, terliğimiz var. Bu üstümdeki tişört de beyaz şortu deneyeyim. Bütün olasılıkları denemiş oluyoruz o zaman. Onu da deneyeyim. Bu arada en iyisi bu olmuş olabilir. En iyisi net bu oldu. Ya kırmızı, beyaz ya da bu. Ama bu çok güzel oldu ya. Bir de arkadaşlar esmer olduğum için galiba beyaz siyah kombinler daha çok yakışıyor. Zaten yazın herkes esmer oluyor da neredeyse. Yakıştı he. Değil mi? O zaman ben böyle çıkıyorum dışarı. Sürekli fikrim değişiyor. Küpe de güzel duruyor bakın bu kombinle. Bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar yavaştan. Bence efsane oldu. Zaten ekstradan birkaç bir şey daha koyacağım eski dolabımdan. Bu videonun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tatil valizi vlogu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.